Arkadaşlar merhaba. Bugün Şubat ayı, 2 Şubat 2025 ama seranın içindeki sıcaklığı görüyorsunuz. Kaktüslere uzun zamandır su vermemiştim. 2 aydır falan neredeyse böyle bazılarına veriyordum ama bu sıcaklık durumu biraz endişelendirici. O yüzden sulamak zorunda kaldım. Çünkü sulamadığınız takdirde bu sefer su kayıpları yaşanıyor. O yüzden tüm kaktüsleri dün suladım çünkü sıcaklık dün de böyleydi. Muhtemelen bu hafta da böyle gidecek. Bu yüzden sulamak zorunda kaldım diyelim. Dediğim gibi 2 aydır su vermiyordum. Şimdi pek çok kaktüs su kaybı yaşamıyor ama bazı türler bu gibi uzun soluklu susuzluklarda sorun yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Mesela işte şurada bir bakın astro var. Hiçbir sorunu yok ama uzun süre susuz kaldığında böyle bir su kaybına doğru ilerliyor. Dolayısıyla bu gibi dengesiz sıcaklıklar varsa ortamda sulamanız gerekebilir. Yani ben sulamayla ilgili aslında hep şunu söylüyorum. Geçmişte de bahsettim. Eğer koşullar, yani sıcaklık sabit ve ya örneğin 20 derece veya 25 derece sabitteyse, ışık miktarı da yani orta ve iyi arasındaysa siz periyodik olarak sulamaya devam edebilirsiniz. Çünkü aksi takdirde bitkiler şaşırıyor ve kafaları <laughs> karışıyor diyelim kabaca. Çünkü diyor ki yani bitki, ortam sıcak, güneş iyi ama su yok. O zaman diyor ki bir su sorunu var. Kendi öz kaynaklarımı kullanayım. Kendi bünyesindeki suyu kullanmaya başlıyor. Bu da tabi haliyle onda su kayıplarına sebep oluyor. Ama tam tersi durumda da şimdi mesela sıcaklık çok dengesiz. İşte gündüz 20 derece, gece 5 derece veya bir gün öyle, bir gün sıcaklık 5 derece gündüz, gece eksilere düşüyor. Bu gibi dengesiz durumlarda ise sulamamak en iyisi bence arkadaşlar. Çünkü özellikle bu asteriaslar suyun yani stabil ortamı çok seviyorlar. Çok soğukta su onlar için çok zararlı oluyor. Bu dengeyi Türkiye şartlarında ayarlamak hiç kolay değil tabii ki. Ama bunu bir kez de başardığınız zaman çok güzel sonuçlar da alıyorsunuz. Kaktüsleriniz adapte oluyor. Ama dediğim gibi bunu yakalamak çok zor. Mesela bakın şimdi bu artık çok susuz kalsa bile herhangi bir sorunu olmaz. Hadi bu da öyle mesela.
Susuz kalsa bile herhangi büyük bir sorun yaşamaz. Burada demek istediğim konu şu. Eğer sabit bir sıcaklığınız var ise, sabit bir denge var ise sıcaklığınızda, sulama ritminizi periyodik bir şekle sokabilirsiniz. Yine çok abartmadan tabii. Ama sıcaklığınız çok dengesiz ise sulama ritminizi ya durdurmanız ve sıcaklıklar dengeli hale gelinceye kadar beklemeniz gerekebilir arkadaşlar. Burada hem sıcaklık hem de ışık miktarı önemli. Çünkü aksi takdirde kayıplar, ölümler oluyor. Tabi burada bitkinin adapte olmuş olması veya işte bu koşullara uyumlu olmuş olması da çok önemli. Hep söyledik. Bu bitkiler genelde tropikal iklimden Türkiye iklimine geliyor. Türkiye tropikal bir iklimde değil maalesef. Dolayısıyla buraya alışmaları bir süreç. O süreci de profesyonelce ve düzgünce yönetmek gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu gibi sorunları aştıktan sonra aslında kaktüs yetiştirmek çok keyifli bir hobi. Dediğim gibi çok fazla suya da ihtiyaçları yok zaten. Onlar bir şekilde kendi işlerini hallediyorlar. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşelim. Lütfen bu kanalı biraz destekleyelim. YouTube bana uyarı verdi. Biraz daha dedi süreci dedi desteklersen, arttırırsan daha iyi olur gibi. Sizden de ricam daha önceki videolarımı da izleyip bunlarla ilgili de bana destekler verebilirseniz bu videoların devamı açısından çok önemli ve değerli olacak. Her zaman söylediğim gibi Instagram'da da Tanıl Kaktüs'te beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tanıl Kaktüs, Tanil Kaktüs diye yazarsınız, belki çıkmaz aramalarınızda. Orada da buluşalım. Şimdilik hoşça kalın. Kaktüsle kalın. İyi günler.